Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Beni çok özlemediğinizi varsayıyorum çünkü artık sürekli video atmaya başladım. Bugün spor hakkında bana Instagram'dan sorular sordunuz. Yani ben sorun dediğim için. Çok merak ettiğiniz şeyler vardı biliyorum. Bu arada hiçbir söyleyeceğim şey profesyonel değil. Yani bu konuda hiçbir şekilde eğitim almadım. Yoga eğitimi aldım ben sadece bir sene boyunca. Yoga eğitmenlik eğitimi aldım. Şimdi de sizin bana, yani bir süredir de spor geçmişim var açıkçası. Yani bir şeyleri anlayıp gözlemli, gözlemlememe yetecek kadar bir spor geçmişim de var. Size de onları açıklayacağım ama önce şeyden baş, başlamak istiyorum. Yani bütün soruları yanıtlamadan önce birkaç tanesini seçtim içlerinden. Hepsini yanıtlamadan önce size önce bir spor geçmişimi anlatmak istiyorum. Yani nasıl başladım, ne, neden başladım, ne oldu, nasıl ilerledi vesaire vesaire. Bunlar hakkında konuşacağım şimdi. Ee, şöyle oldu, iki bin yirmi yılında, yani iki bin yirmi ikiye resmi olarak girdiğimiz için iki sene önce diyebilirim artık. iki bin yirminin Ocak ayındayken böyle yeni yıl kararı gibi bir şey değildi. Ben bu yıla işte sporla başlayayım falan gibi bir şey değildi. Şöyle oldu, e, dedim ki Ocak on üç Ocak'taydım ve benim doğum günüm on üç Şubat. Dedim ki ben dedim bir ay boyunca her gün spor yapacağım ve neler olduğunu görmek istiyorum. Yani çünkü insanın hani bir şeyi sürekli devam ettirip ona böyle full bağlanıp yapması, yapmak istemesi için bir şeylerin net bir şekilde görüp değişimini gözlemleyebilmesi gerekiyor bence. Yani çok yardımcısı ol, yardımcı oluyor en azından. Şu andan itibaren spora başlıyorum. Doğum günüme kadar bir ay var ve bir ay boyunca her gün spor yapıp neler olduğunu görmek istiyorum. Kilo konusunda ben hep aşırı zayıf bir kızdım. Yani hiçbir zaman kilo alamadım. E, metabolizmam hep çok hızlıydı. Yani böyle ne, ya yemiyorumdan değil, yiyordum ama e, kilo almakta sıkıntılarım var. Yani alamıyordum. Hayatım boyunca hep böyle kendi, maksimum kırk sekiz kiloya falan çıkmıştım böyle. Sonra spor yapmaya başladım. Böyle yemin ederim size bütün hayatım değişti. Dünyanın en hareketsiz insanıydım. Yemin ederim size minimum hareketle geçiriyordum yani bütün hayatımı. Böyle enerji geldi, yüzüme renk geldi. İki katına çıktı yemek yeme kapasitem. Böyle yiyorum yiyorum, sürekli neşeliyim. Çok mutsuz ve hep depresif de bir yapım var yani. Benim hani hayır mutsuzum şu anda işte e, mutsuz olacağım, ben bundan besleniyorum değil de yap, yani kişilik olarak çok enerjik ve neşeli bir insan hiçbir zaman olmadım yani. Yani hep böyle hep çok sakin, hep çok stabil bir insanım. Mutsuz da diyebiliriz bazı zamanlar içinde yani. E, yani evet, depresif bir insanım diyebiliriz. Bu olay komple değişti. Aşırı neşeliyim. Hayatımda çiçekler açtı. Böyle yüzüm buralarım al al oldu. E, böyle hareket etmeye başladım ya, enerjim, hayat enerjim yerine geldi. Aynı zamanda yoga eğitimi alıyordum. O yoga felsefesi benim bütün hayatımı yüz seksen derece değiştirdi. E, ciddi söylüyorum. İnsan hep mutlu olmaya çalışır ya. Ben en ufak şeyden de mutlu olayım, ondan mutsuz olmayayım. Hayır, üzemeyeceksin beni, kimse üzemeyecek. İşte böyle mutluyum, şöyle mutluyum vesaire diye.
Yani böyle bir şey hiçbir zaman derdim bu olmadı. İşte bunu öğretiyor. Yani hiçbir zaman derdinin e, mutsuz olmak olmadığını ve her zaman stabil kalmanın, nötrde kalmanın sana seni huzura kavuşturacağı yönünde eğitimler <laughs> aldım. Yani tabii ki hepsi spiritüel, bu kadar spiritüel şeyler değildi. Ha, her neyse şimdi konudan sapmayayım. Yogayı belki başka bir zamanda size komple anlatırım. Onu da isterseniz yazın aşağı. Çünkü bazıları sıkıcı bulabiliyor yani. Yoga hakkında işte inanmıyor, şey yapmıyor böyle falan ama işte onu da merak ederseniz onu da size anlatırım. Evet, daha sonra sorularıma geçiyorum artık. Evet, popo yapmanın sırrını açıklar mısın? Arkadaşlar popo yapmanın sırrı fazla çalışıp çok fazla yemek yemektir. Yemek yemeden popo büyümez. Ben de şu an bununla uğraşıyorum. Aşıdan sonra şu an geçirdiğim <laughs> hastalık yüzünden soğan ve yumurtayı yiyemediğim için ve bunu anlama sürecim çok uzun sürdü. Abi ben ne yiyemiyorum? Bunun içinde ne var da bu bana böyle geliyor tarzında çok fazla vakit <laughs> geçirip anlayamadım ve çok uzun zaman boyunca hiçbir şey yiyemediğim için sekiz kilo verdim. Yani yaklaşık bir buçuk senedir uğraşıp yapmaya çalıştığım popo tamamen gitti. Ne kadar çalışırsanız çalışın, yemezseniz poponuz büyümez. Bu böyle yani karın, karnım işte şey olsun, popom büyüsün oranını sağlamak da çok zor. Ama bu biraz işte burada belki işin içine genetik giriyordur ya da e, önceden gerçekten karnınızı komple eritip yani bütün yağlardan kurtulup daha sonra belki de popoya e, geçmek gerekiyordur. Çünkü karnın oturması çok fazla sürmüyor açıkçası. Bir senede yani bir ayda iki ayda sonuç görürsün ama o karnın yemek yediğinde bile şişmiyor ya. Yani benim de bir süre çok şişti abi. Diyorum ki hani bu karın çalışıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum. Ağzına iki lokma atıyorsun, karnı şişiyor. Onun e, olayı kar, yani karın kaslarının oturmasıyla alakalı. Süreklilikle alakalı. Süreklilikle başarıya ulaşacaksınız. E, yediklerine hiç dikkat ettin mi demişler. E, şöyle yediklerime hiçbir zaman dikkat etmedim. Çünkü derdim hep kilo almak ve daha sağlıklı bir insan olmaktı benim. Hep dengeli besleniyorum. Yani ne çok sağlıksız besleniyorum da diyemeyiz. Çok sağlıklı besleniyorum da diyemeyiz. Ama şöyle bir özelliğim var galiba benim vücudumun. Karbonhidrat tutmuyor benim vücudum ve benim yani yemekten en çok zevk aldığım şey karbonhidrat olduğu için şanslıyım. Yani ekmek olsun, ne bileyim ya ekmekli hamur olan her şeye bayılıyorum. Ekmek yemeden doymam falan, hani öyle bir şeyim ve böyle hani en saçma pilavın yanında ekmek yerim, mantının yanında ekmek yerim falan büyük ihtimalle yani bu hala kilo alamıyor olmamın sebebi vücudumun karbonhidratı çok hızlı yakması olduğunu diye düşünüyorum. Yani bazı vücutlar öyle yağ tutmaz. Doğduğundan beri sıfır yağdır. Bazıları karbonhidrat tutmaz. Ben yani bilmiyorum böyle bir şey var mı ama bence böyle. O yüzden yediklerime çok dikkat etmedim.
Şimdi bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Yediklerinize tabii ki dikkat edeceksiniz ama yani e, bu cidden benden size çok içten bir tavsiye. Yani çok fazla öyle tavsiye vereyim, işte insanların hayatlarını değiştireyim falan gibi bir amacım hiçbir zaman olmadı. Çünkü yani çünkü ne bileyim yanlış bir şey söylemekten aslında korkuyorum bayağı. Çünkü yani her şey çok farklı yerlere çekilebiliyor sosyal medyada bildiğiniz üzere. İnsanlar yani aşırı normal bir şey söylesem bile onu alıyor, eviriyor, çeviriyor. Diyor ki aa sen böyle dedin, şöyle dedin falan. Yani bu yüzden çok fazla hani emin de kesin bilgim olmayan konularda çok fazla tavsiye vereyim gibi bir derdim olmadı. Ama bu da gerçekten eminim. Gözlemlediğim kadarıyla gör, çevremdeki birçok insanda gördüm vesaire. Arkadaşlar koyduğunuz hedefler ne kadar gerçekçi olursa onlara ulaşmanız da o kadar kolay olacak. Yani şöyle ki siz diyelim ki spor yapıp işte vücudunuz daha güzel gözüksün istiyorsunuz, daha sağlıklı olmak istiyorsunuz vesaire. Yani bunun için diyorsun ki hani spora başlıyorum yarın. Aynı zamanda yeme düzenimi komple değiştiriyorum. İşte asla yağ tüketmeyeceğim, karbonhidrat almıyorum, ekmeği kesiyorum, pilavı kesiyorum, patatesi kesiyorum, sadece sağlıklı salata yiyeceğim, full salata. Böyle bir beslenme düzeni yok. <laughs> Yani hani olimpiyatlara hazırlanmıyoruz. Derdimiz kendi halimizi daha iyisine ulaşabilmek. Ve böyle olduğu için eğer her şeyi teker teker gerçekleştirmeye çalışırsanız inanın onlara ulaşmanız da daha kolay olacak. Nasıl ki şöyle. Diyelim ki siz karar verdiniz, işte yarın başlıyorum, onu yapacağım, bunu yapacağım. Yarın bir uyandınız, dün geceden kalmış kahvaltı ya da evde olan şey ya da annenizin yaptığı yemek o gün planladığınız şeye uymuyor. Diyeceksiniz ki abi o zaman bugün spora başlamayayım, yarın yapayım. Yarın sonra e, yemekler uyuyacak, spor yapmak için enerjini bulamayacaksın. Ya bu o kadar sonsuz bir döngü ki yani her şeyi aynı, bütün hayatınızı aynı anda değiştiremezsiniz. Bütün alışkanlıklarınızı, ya tek bir alışkanlığını değiştirebilirsin ama bütün alışkanlığını bir günde değiştiremezsin. Yani ama önce daha çok hareket etmeye başlasan mesela yeme düzenin aynı kalır, tamam mı? Yani işte yok yağ bırakıyorum, ekmeği bırakıyorum falan demezsin de spora başlarsın önce. Önce sporuna gidersin. Sonra spora gittikçe zaten kendini o kadar iyi hissedeceksin ki vücudunu, zihnini çok çok daha iyi hissedeceğin için yeme düzenini değiştirmeye de, yani değiştirmeye de demeyeyim de daha iyi etmeye de vaktin olacak. Ve isteğin olacak. Bir anda bütün hayatını değiştirmeye çalışırsan bunun stresine girersin. Dersin ki abi ben aşırı stres oldum. Hem spora gideceğim, hayatım boyunca hiç yapmadığım bir şey. Hem erken kalkacağım. Bak hepsini ekliyorsun. Artık sekizde kalkıyorum, spora gidiyorum, işte yemek düzenini değiştiriyorum. Böyle bir şey yok. Tabii yapabilen, <laughs> yapabilen tabii ki yapıyordur. Ama ben bunun stresinde buna ulaşmanın çok daha imkansızlaşacağını söylüyorum. Her şeyi aynı anda yapmak zorunda değilsiniz. Önce birini halledersin, tamam mı? Sonra öbürünü halledersin, sonra öbürünü halledersin. Çok fazla vaktin var. Vaktinden bol, hatta başka hiçbir şeyin yok. Hiçbir şey yapmamaktansa, hiçbir şeye erişememektense bence bu şekilde yapmak çok daha mantıklı diye düşünüyorum. Öbür soru. Bacak kalınlaştırmadan kalça büyütmek diye bir şey var mı?
Hayır, bacak kalınlaştırmadan kalça büyütmek diye bir şey yok. Yani çünkü kalça çalıştığın her harekette bacağın gelişiyor. Ya da bacak çalıştığın çoğu harekette de kalçana vuruyor. E bu yüzden bacak kalınlaşacak. Şu an mesela benim bacaklarım inceldi. O yüzden popom da gitti. Bilmiyorum, incecik bacağı kocaman popo olmaz ki zaten. Yapamazsın yani. Yok yani öyle bir şey. Ne tür videolarla spor yaptın? Size en sevdiğim iki tane kanal var. Ivana diye birisi. Ivana mı? Büyük ihtimalle. Öbürü de Pamela'nın videolarını çok seviyorum. Hatta ilk başlarda sadece Pamela yapıyordum. Chloe Ting'i bu arada sevmiyorum. Aşırı fazla yorduğunu ve çok da fazla bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Ivana bayağı iyi, Pamela bayağı iyi. Bunların size şeylerini aşağıya koyacağım. Linklerini. Pilates yaptın mı? Yapmadıysan ne düşünüyorsun? Pilates hiç yapmadım. Pilates'in biraz sıkıcı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çok yavaş ilerliyor bence. Akışı çok fazla yavaş. Ve hani böyle onlar da pilates daha böyle lean, yani daha ince e, vücut isteyenler için daha doğru bence. Hem böyle yani ağırlıkla çalışmadığı için daha fazla büyütmeye değil de şekillendirmeye ve sıkılaştırmaya yönelik e, bir spor olduğu için. O yüzden ben böyle pilates değil de hep böyle benim fitness yapayım, ağırlık kaldırayım, işte elli kilo ile altmış kilo ile hip thrust yapayım gibi bir derdim olduğu için o yüzden hiç pilates yapmadım. Şu ana kadar yaptığın sporun yoğunluğu ve kaç dakikalık, kaç günde bir? Hı. Ee, şöyle oldu. Bu en başlarda işte karantinanın başında spora başladığım için o dönemler böyle bazen üç saat falan spor yapıyordum evde böyle sıkıntıdan. İşte sabah kalkıyordum, e, bir kardiyo yapıyordum. Sonra işte bir şeyler yiyordum, sonra kas çalışıyordum. Sonra işte bitiyordu, yoga yapıyordum falan. Hiç durmuyordum. Sürekli sürekli spor yapıyordum. Sonra spor salonları açıldığında da her gün gidiyordum yani cidden. Aslında şu an her gün falan gitmiyorum. Yani şu an hatta spor salonuna bile gitmiyorum. Evde yapıyorum şu sıralar. Ama böyle o dönem böyle gidiyorum, iki saat spor salonunda kalıyorum. kırk beş dakika kardiyo yapıyorum ki neyime kardiyo onu da bilmiyorum. Böyle başlarda aşırı abartı bir şekilde e, spor yapıyordum. Ama şu sıralar böyle iki günde bir yapıyorum. Bir de e, spor salonuna gitmiyorum. Çünkü e, çok fazla beslenemediğim için, kendimi çok fazla besleyemediğim için spordan sonra, yani ağırlıklı spordan sonra yeteri kadar besin, protein alamıyorum. O yüzden e, şu sıralar daha evde yapıyorum. Daha böyle ağırlıksız, vücut ağırlığımla olan şeyleri yapıyorum. Kas yoksa küçülüyor kası. Çalıştırıp besleyemediğimde kas küçülüyor. Spor salonuna yazılmak isteyip utanmak, aletlerin nasıl kullanıldığını bilmemek. Bu utanç hiç bitmiyor <laughs> arkadaşlar. Yani yemin ederim şöyle. En başlarda bir koçlar, yani personal trainer, ne deneyim, ne diyeyim onlara, spor koçu, kişisel antrenör, antrenör. Böyle başlarda ben de aşırı utanıyordum. İnanılmaz utanıyorum. Gidiyorum.
Anlamıyorum hani nasıl yapılacağını, yanlış mı yapıyorum, doğru mu yapıyorum, emin olamıyorum. Biri geliyor diyor ki hop öyle yapılmıyor, yanlış yapıyorsun, bunu böyle yap falan diyor. Sen böyle utanıştan kıpkırmızı oluyorsun. İşte ya zaten hareketi yanlış yapıyorsun, zaten yeni gitmişsin, kendine zaten güvenmiyorsun o sıralar. Bir de geliyor biri sana diyor ki yanlış yap yaptın bunu, bunun doğrusu bu. Ama cidden iyi niyetliler. Çünkü cidden yanlış <laughs> yaptığınız bir harekette, olası bir sakatlanmada bir sene boyunca spor yapamazsınız ve sakatlanırsınız. Dizin çıkar, o öyle olur, böyle olur. Cidden söylemek zorundalar. Görevleri bu aslında. Tek görevleri bu yani orada. Senin o hareketi doğru mu yapıyorsun, yanlış mı yapıyorsun onu sana söylemek, sana aleti öğretmek e, vesaire. Bu yüzden <laughs> yani bunu yapmalılar. Yapmalılar. Yoksa sakatlanırız cidden. Yani haklısınız evet ama geriliyorsun. Hatta daha yeni ben böyle üç dört ay önce falan böyle gittim. Böyle yeni bir makine var tamam mı gittiğim spor salonunda ve daha önce onu hiç görmedim. Dedim ki ne yapacağım, nasıl kullanacağım falan. Şeyleri sormadım. Böyle işte orada çalışanlara sordum. Çocuk buldum orada kendime, gittim dedim ki bunu, bunu nasıl kullanacağım falan yaptım. Dedi ki işte böyle böyle kullanacaksın <laughs> falan dedi. Ve o zaman hala yani gidip anama soramadım. Ya öyle işte. Ya utanıyoruz yani, ne yapalım. <laughs> Bu konuyu bilmiyorum. <laughs> Sporu günün ne vaktinde yapıyorsun? Aç karnına mı, tok karnına mı? Sporu e, karın çalışacaksam aç karnına yapıyorum. Kesinlikle. Çünkü yemek yiyince midem aşırı bulanıyor karın çalıştıktan sonra. Popo çalışacaksam ya da herhangi bir üst vücut, popo, karın dışında nereye çalışacaksam tok karnına çalışıyorum. Günün hangi saatinde? Genelde kahvaltı yapıyorum. Kahvaltıyı böyle bir saat sindiriyorum. Böyle yarım saatte o keyfe e, bir boşluk veriyorum kendime. Daha sonra da kahvaltıdan sonra işte spor yapıyorum. Üzerine yiyebilirsem, şanslı günümdeysem o gün bir şeyler yiyorum ya da işte protein tozu içiyorum falan. Bu şekilde. Az bir alt göbeğim var. En etkili nasıl eritebilirim sence? Yemin ediyorum alt göbek en zoru. Gerçek söylüyorum. Gitmiyor abi yani. Böyle alt göbeğiniz şişik olur ya. Onun gitmesi böyle ciddi sürelerimi aldı yani. En zoru alt göbek ama böyle bacak kaldırma hareketini falan size önerebilirim. Böyle yattığınız yerde bacaklarınızı kaldırıp indirme hareketi alt göbek için bayağı etkili. İşte dediğim gibi hep süreklilikle alakalı yani. <laughs> Süreklilikle o gidecek ama evet zor gidiyor, doğru. En kolay mesela üst karındır. Üst karınınız hemen belli olur şuralarda böyle. E, iki tane kasınız çıkar ama alt erimiyor, evet doğru. Eri, eriyor ama illa bir yerde eriyecek. Bölgesel yağlar evde Chloe gibi antrenmanlarla gider mi? Chloe'yi boş verin, tamam mı? Ben size şimdi e, yine aşağıya bir şey bırakacağım. Bir adam var arkadaşlar. Alman. Yakışıklı da bir adam. İzlerken keyif de alacaksınız. Çok da güzel. Şimdi ne yapıyor biliyor musunuz adam? Size böyle seviye seviye şeyleri var. Videoları var. Ve videolarda aerobik kickbox yapıyorsunuz. Böyle nasıl biliyor musunuz? Hem dans ediyorsunuz aynı zamanda. Hem böyle işte size kickbox yap diyor. Tekme atıyorsun, zıplıyorsun, kalkıyorsun falan.
Nasıl, nasıl terletiyor biliyor musunuz? Nasıl yağ yakıyor? Bakın aşırı eğlenceli bu arada. Kardiyo dünyanın en sıkıcı şeyi ama böyle danslı, müzikli bir şeylerle yapılınca bayağı eğlenceli oluyor. Onu da koyacağım size alta, onu da bir denersiniz. Spora başlarken pes etmemek için ne yaptım? Evet, bu da e, sizlerle çok fazla konuşmak istediğim bir konu. Şimdi şöyle ki, spora başlarken kendimi hiçbir zaman strese sokmadım. En önemlisi bu. Yani evet, şanslı olabilirim bu konuda çünkü kilo vermek amacıyla başlamadım ki kilo vermek bence e, kilo almak kadar zor, yemin ederim size. Ama hiçbir farkımız yok. Bakın inanın gerçekten. Kendinizi strese sokmayacaksınız. Kendinizin insan olduğunuzu ve bazı zamanlarda kaytarabileceğinizi, bazı günlerde regle olacaksınız, o günde yapmak istemeyeceksiniz, o günü geç, o bir hafta yapmak istemeyeceksin. Yani böyle her şeyin, her şeye kendime çok açık bıraktım. Dedim ki ben şu an yaptığımda hayatıma aşırı derecede pozitif yönde etki olan bir şey yapıyorum. Yapmak zor mu? Zor. Başlaması zor mu? Çok zor. Evde yattığın yerden kalk, giyin, spor salonuna git, soyunma odasında üstünü değiştir, ayakkabılarını değiştir, spora git, orada bir saatini geçir. Ve o bir saat boş bir saat de değil. Full enerjini sarf ediyorsun, yoruluyorsun. Evet, kolay bir şey değil. Bu ama kimse için kolay bir şey değil. Şöyle, bu yani spor yapmak beni hem güzelleştiriyor. Ben kendime aynada bakmayı artık daha çok seviyorum. Hem görüntü dışında beni çok çok mutlu eden bir şey. Yani evet, görüntümü güzelleştiriyor ama aynı zamanda beni çok daha iyi bir insan yapıyor. Hayatımı çok daha yaşanılabilir bir hayat yapıyor. Hareketsiz bütün gün koltukta yatmaktansa en azından en kötü kalkıp spor yapıyorsun. O gün geri kalanını yatarak geçirsen bile o o kadar senin içini rahatlatıyor ki. O kadar rahat yatıyorsun ki günün geri kalan <laughs> kısmında. Diyorsun ya abi ben spor yaptım ya şu anda. Yani rahat rahat yatabilirim. Akşama kadar yatacağım. Kendinizi strese sokmayın demek isterken şunu söylüyorum. Benim annem de bana hep bu taktiği uyguladı bu arada. Bana bütün okul hayatım boyunca her sabah gelip dedi ki istiyorsan bugün okula gitme. Yemin ederim size. Yani her sabah dememiştir. Haftada iki üç gün bunu bana söylüyordu. Ve ben o söylediği her gün okula gittim. Bana hiçbir zaman bunu yapma demedi. Bir insana bütün imkanları serersen önüne, o insan hep kendisi için en doğru olanı seçer. Eğer her şeyi ona saklarsan, yani spordaki gibi dersen ki hayır, ben bugün beş gün spor yapacaksam ben bugün beş gün spor yapmak zorundayım. Ben bugün bunu yemeyeceksem ben bunu bugün yemeyeceğim. Ya bu nasıl büyük bir strese yol açacak farkında bile değilsiniz. Diyeceksin ki abi bugün uyandım, canım spor yapmak isterse yaparım diyeceksin. İstemezse yapmam. Yani nedir ki yarın yaparsın, sonraki gün yaparsın. Böyle yaptığın için stresini azaltacaksın, kendini rahatlatacaksın. Bu yüzden spora gideceksin o gün. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Kendinizi çok fazla aşırı sert çizgiler içerisine sokmaya çalışırsanız İnsan kaçmaya çalışır. Yani insanın doğasında var. İnsan onu yap dediğinde yapmaz yani. Bu hepimiz çocukken de öyle değil miydik? Ders, ders çalışıyorsun mesela. Annen geliyor diyor ki ders çalış. Sen ders çalışasın gelmiyor. Ya bu, bu psikolojiyle alakalı. Bu böyle. Ya bazıları da bu arada yönetilmeyi sevebilir. O evet ama bu yani dediğim gibi spor size hiçbir zaman kötü gelecek bir şey olmayacak. Hiçbir zaman. Hayat kalitenizi arttıracak her şekilde. Bu yüzden kendinizi rahat bırakın. Çünkü siz ona zaten gideceksiniz. Strese sokmazsanız kendinizi. O gün yapmak istemiyorsan yapmazsın yani. Hani çok konuştum. Tamam. Her gün spor yapmak gerekiyor mu? Her gün spor yapabilirsiniz. Ama her gün aynı kası çalıştırırsanız kas yorulur ve kas kasın gelişmesi için bir gün araya ihtiyacı var. Yani mesela bir gün popo çalıştın, ertesi gün boşluk bırak, bir gün bir günün boş olsun. Tekrar ondan sonraki gün tekrar çalış. Kas çünkü dinlendikçe gelişiyor. Öbür türlü kası çok yıpratırsın ve çok yorarsın. Fiziğim bu hali ne kadar sürede aldı? Ee, şöyle oldu. Ee, böyle bir ayda falan, hatta böyle gittiğim ilk gün bile karnım şekillenmeye başladı diyebilirim. Çünkü cidden çok zayıftım. Hatta bulursam böyle eski fotoğrafımı falan, böyle spordan önceki fotoğrafımı koyarım. Hatta ilk gün gittiğim gün bir fotoğrafım var, onu koyacağım. Ve karnımın aşırı güzelleşmesi böyle bir ayımı falan aldı. Popo, popo uzun sürdü. Ne kadar uzun? altı altı ay falan sürdü. Yani tabii ki her şey, her geçen gün görüyorsun ama tam böyle aa evet değişti. İşte ilk başladığım günden bayağı değişti diyebilmek için altı ayım falan geçti büyük ihtimalle. Takviye gıdayı nasıl alıyorsun? Hiç takviye gıda almadım. Ta ki e, işte Ozan, Ozan'a taşındım. Bir baktım buzdolabının üzerinde protein tozu var. Ben de bu yemek, ya spordan sonra yemek yiyemiyorum. Çünkü ben bütün sporlarımı böyle son hareketimde diyorum ki artık hani bu hareketi de yaparsam öleceğim diyorum. O hareketi de yapıyorum. Böyle koltuğa yatıyorum. Diyorum ki yani bayılacağım şu an. Duşa bile giremiyorum. O kadar yoruluyorum. Yani o yüzden sporun üzerine yemek yiyemiyorum. Aşırı midem bulandığı için. Dedim ki protein tozu içeyim. Bu da daha çok yeni. Yani o yüzden herhangi bir şey, yani herhangi bir etkisini göremedim protein tozunun açıkçası. Hatta bana yarıyor mu yaramıyor mu onu bile anlamadım. O yüzden bu yani o yüzden bu konuda sizlere pek fazla bir şey söyleyemiyorum. Haftada kaç karın kaç kardiyo yapıyorsun? Kardiyo yapmıyorum şu sıralar ama karnı haftada bir kere yapıyorum. O da böyle on dakikalık bir video var. Yine Pamela'nın böyle işte extra hard e, diye dediği bir video var. Gerçekten sadece on dakika ama on dakika yetiyor yani. Haftada bir, hatta belki bazen haftada bir yapmıyorum bile. Ee, karın çalışmak istiyorum ama sürekli boynum ağrıyor. Arkadaşlar bu o kadar normal bir şey ki. <laughs> Yani çünkü neden biliyor musunuz? Çünkü karın çalışırken kendini böyle yapman gerekiyor ya. Buranda kasların yokken, tamam mı? Diyelim ki o zaman kasların yok.
Gücü buradan almaya çalışıyorsun. Boynundan almaya çalışıyorsun. Benim de başlarda çok ağrıyordu. Ama kasların güçlendikçe kendini şu şekilde karnına sıkıp şey yapmaya başlayacaksın. Boynun ağrımayacak ama başlar için aşırı normal. Bir süre ağrıyacak ya da çok zorlamadan yapacaksın. Yani benim bir süre çok ağrıdı. İlk başlarda başlarken hiç pes ediyor muydun? Hiç etmiyordum çünkü gittikçe güzelleşiyorum. Bu, bu benim aşırı aşırı beni hayata bağlayan şeylerden bir tanesi oldu. Ciddi söylüyorum. O yüzden hiç yapmadım. Gün içerisinde kaç kalori yediğine dikkat ediyor musun? Hayır, etmiyorum. Neyin kaç kalori olduğunu da çok fazla bilmiyorum. Duyduğum kadarıyla işte ha bu bu kadarmış. Şu şu kadardır bence falan diyorum. O yüzden hiç saymıyorum kalori falan. Zayıflamak için makinelerle çalışmak mı yoksa kardiyo mu? Kardiyo arkadaşlar. Yani zayıflamak istiyorsan önce yağ yakacaksın. Şimdi bu kardiyo için de size şunu söyleyeyim. Ee, şöyle, eğer kardiyo ile yağ yak, yani eğer kardiyo yap, yağ yakmak istiyorsanız vücut en son yağ yakar. Yani bir hareket esnasında bir kasını çalıştırdın ya, en son yağ yakıyor. Ondan önce alacak karbonhidrat var, protein var. Yağ en sonda. Bunun için yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? En uzun açlıktan sonra, yani uykudan sonra uyanıp kardiyo yapıp bir süre üzerine yemek yemezseniz en iyi şekilde yağ yakarsınız. Yani tabii ki bunu biraz sağlıksız olabilir bu aslında. Bilmiyorum bunu söylemeli miyim? Ama bence aç karnına yapılması gerekiyor. Çünkü aç olmazsan yediğin şeyi yakarsın kardiyo yapıp. Ama yediğin şeyi yakmak istemiyorsun. Vücudundaki yağı yakmak istediğin için aç karnına, midende hiçbir şey yokken yapar, yaparsan bütün yağlarını yakacaksın. Karın için de şunu söyleyeyim. Karın çalışmak istiyorsunuz, karın yağları, bölgesel yağ yakmak istiyorsunuz ya. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Karın çalışacaksınız gece, yemek yiyeceksin zaten sekizde, on ikide uyuyacaksın, tamam birde uyuyacaksın. on ikide kalk, karın çalış. Hiçbir şey yeme üzerine. Uyuyacaksın, uyanacaksın. Yani en uzun açlığın yine uyku olduğu için ve karın inceltmek istediğin bir bölge olduğu için karnı çalış, kas çalıştırıyorsun. Karnını çalıştıracaksın ve uyuyacaksın. Bir deneyin. Yani belki <laughs> işe yaramaz ama <laughs> bende çok işe yaradı. Akşam en son kaçta yemek yiyorsun? Yemeği genelde sekizde yiyip böyle işte bir gibi falan yatıyorum en geç. bir, bir buçuk gibi uyuyorum. Hatta bazen on iki dediğinde bile uyuyorum. Böyle sekiz ve işte uyuduğum saat arasında da şimdi mutlaka hani hafiften bir şeyler atıştırıyorum. Ama böyle bazen regl olmadan önce çok fazla şey yiyorum. O de değişiyor ya dönem dönem ama akşam en son yani yemeği sekizde yiyorum. Başlarda spor rutinini nasıl oluşturdun? Tüm vücut mu yoksa bölgesel mi çalıştın? Başlarda tüm vücut çalışıyordum. Çünkü çok fazla vaktim vardı. Hani şu anda çok fazla vaktim yok değil ama o zamanlar kendime aşırı adamışlık olduğu için tüm vücut gidiyordum, popo yapıyordum, karın yapıyordum, kol çalışıyordum, sırt çalışıyordum. Böyle iki saatimi harcayıp geri dönüyordum ama artık o beni böyle sıktı yani, biraz yoruldum ondan. Artık şimdi bölgesel yapıyorum. Yani bir gün popo yapıyorsam, ertesi gün işte karın yapıyorsam Sonra sırt yapıyorum yani o tarz. Başka bir şey yok herhalde. Size başka söylemek istediğim bir şey var mı diye düşünüyorum şu an. Ama galiba her şeyi anlattım. Sanırım bu kadar. Teşekkür ederim. Beni bu kadar uzun süre dinlediğiniz için. <laughs> Cidden bu videoyu çekmemi çok istediniz. Büyük ihtimalle çok şey unuttum. Yani çok fazla aşırı uzun olmasın diye bitireceğim şu an. Çünkü çok konuştum. Ee, yine böyle anlatmak istediğim veya işte cevaplamadığım soru ya da işte yoga ile ilgili bir şeyler dinlemek isterseniz seve seve anlatırım çünkü. Onları da isterseniz bana yazın. Öyle. Teşekkür ederim. Mua.